Evet, şimdi nikah merasimimiz için nikah memurumuzu büyük alkışlarınızla sahnemize davet ediyoruz.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin. Kimi büyük, kimi böcek, kimi bu, kimi büyük, kimi böcek, kimi bu. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden, nedenini sordun. İnsan ölür ama ruh ölmez. İnsan ölür ama ruh ölmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Azap çeken hayvanları gördün mü? Azap çeken hayvanları gördün mü?
Tiyatral nikah sanatçısı Bora Ünsal bir çiçek göndermiş. Sayın Müge Anlı, ben Türkiye'nin ilk tiyatral nikah sanatçısıyım. Evde kaldığımız bu dönemde büyük bir zevkle sizi izliyorum. Yaklaşık 11 aydır nikah kıymıyorum ve sektörümüzün açılmasını bekliyoruz. Başarılar dilerim demiş. Teşekkür ediyorum. Hiç tiyatral nikah sanatçısı bilmiyordum. Ya çok özür diliyorum, benim cehaletim. Biz de en erken Kadriye var evlenecek. İnşallah bu pandemi biter. Sizi de davet etmeyi çok isterim. Kadriye de arkaya saklanıyor. Ne var? Ama senden önce Canan falan atlarsa ortaya ona tabii bir şey söyleyemem. Burada birisi sürpriz yaparsa siz de elinizi çabuk tutun.